Merhaba sevgili çocuklar, ben sınıf öğretmeni Melek Akdeniz. Bugün paralarımız konusuyla ilgili sizlerle beraber soru ve problemler çözeceğiz. Önce para miktarları konusunda tekrardan bir alıştırmalar yapalım. 10 TL'nin içerisinde 2 tane 5 TL, 5 TL, 5 tane 1 Türk lirasıdır diyelim. 1 lirada kaç tane 50 kuruş vardır diyor. 2 tane 1 TL 2 tane 50 kuruşa eşittir. 1 TL içerisinde 4 tane 25 kuruş vardır. 50 TL kaç tane 10 TL'dir? 5 tane 10 TL'dir. 1 liranın içerisinde kaç kuruşa eşittir diyor. 1 lira 2 50 kuruşa eşittir. 2 50 kuruşa eşittir. 1 lira 10 10 kuruşa eşittir. 1 lira 4 25 kuruşa eşittir. Aşağıdaki noktalı yerlere fazladır ya da azdır sözcüklerinden uygun olanı yazalım. 25 TL 45 TL'den azdır. 2 TL 1 TL'den fazladır. 20 TL 25 TL 50 kuruştan fazladır. 100 TL 50 TL'den fazladır. Aynı şekilde yine devam ediyoruz. Fazladır ve azdır ifadelerinden uygun olanları yazacağız. 25 kuruş 10 TL'den azdır. 50 kuruş, pardon, 10 kuruş 50 kuruştan azdır. 50 TL 50 kuruştan fazladır. 1 TL 25 kuruştan fazladır. 5 TL 50 kuruştan fazladır. Toprak, şimdi artık problemlerle devam edelim. Toprak biriktirdiği 50 TL parasıyla önce 5 TL'ye kalem, sonra 25 TL'ye kitap aldı. Geriye ne kadar parası kalmıştır? Toprağın 50 TL parası birikmiş. Önce bununla 5 TL'ye kalem, sonra da 25 liraya kitap almış. Şimdi önce harcadığı miktarı bulursak geriye kalan parasını daha sonra daha rahat bulabiliriz. Önce harcama miktarı 5 TL'ye kalem, 25 liraya da kitap almış. Basamaklarına dikkat ederek yazdım. 5 5 daha 10'un sıfırı elde var. 1. 30 TL toprak harcamış çocuklar. Başlangıçta 50 lirası vardı. 30 lirasını da harcadığına göre geriye kalan miktarı soruyor bize. 50'den 30'u çıkarıyoruz. 5'ten de 3 çıktı. 20 Türk lirası, TL'si, toprağın parası kalmış. 5 lira olan balonlardan 3 tane, 12 lira olan defterlerden 2 tane, 11 lira olan kalemden 1 tane aldım. Satıcıya ne kadar ödemeliyim? Şimdi önce ne kadar harcama yapmış tek tek kalem kalem bulalım. 5 TL tanesi 5 TL olan balondan 3 tane almış. 12 TL olan 12 TL olan tanesi 12 TL olan defterden 2 tane almış. Ve 11 lira olan kalemden 1 tane almış. Onu tekrar yazmama gerek yok. Şimdi bulalım. Tanesi 5 lira olan balondan 3 tane aldığı için 3 çarpı 5 eşittir 15 TL. Burayı bulduk. Tanesi 12 lira olan defterden 2 tane almış. 2 çarpı 12 24 TL. Bir de 11 lira olan kalemden 1 tane almış. Bunu da altına ekler. Toplarsak 5, 4 daha 9, 1 daha 10'un sıfırı elde var 1. 1, 2 daha 3, 1 daha 4, 1 de elde 5. 50 TL harcama yapmış. Satıcıya da 50 TL ödemeli. 3 tane 10 TL kaç lira yapar? 3 çarpı 10 derseniz ya da 3 tane 10'u toplarsanız 30 TL olduğunu çok rahat bulabiliriz. 2 tane 5 TL ile 20 TL'nin toplamı kaç liradır? Ben önce 2 tane 5 lirayı bulayım. 2 çarpı 5 eşittir 10 TL. 20 TL var bir de elinde. 20 artı 10 eşittir 30 TL. 50 TL 25 TL'den kaç lira fazladır? Aradaki fazlalığı bulmak için 50 TL'den 25 TL'yi çıkarırsanız aradaki fazlalığı bulursunuz. Sıfırdan 5 çıkmaz. 10'luk alırız. Burada 10'luk aldığımız için 4 kaldı. 10'dan 5 çıkarsa 5, 4'ten 2 çıkarsa 2. 25 TL fazlalığı varmış. Artık bundan sonra problem çözümüyle devam edelim. Yine aynı şekilde problemi dikkatli okuyalım, anlayalım, bir plan yapalım, o planımızı da uygulayalım. Haftada 7 TL harçlık alan Sarp, 4 haftada kaç lira harçlık alır? Bir haftada 7 lira alıyorsa 4 haftada aldığını bulmak için 4 çarpı 7. Dörder dörder de sayabilirsiniz. 28 TL harçlık aldı. Diğer bir soru, cebimdeki 30 TL ile tanesi 4 lira olan oyuncaklardan 3 tane aldım. Cebimde kaç TL'm kalmıştır? Cebimde 30 lira vardı. Tanesi de 4 lira olan oyuncaklardan 3 tane almışım. Şimdi 4 çarpı 3 dersem 12 liralık oyuncak almışım. Oyuncak 12 lira tutmuş. Cebinizde de 30 liranız vardı. 30 liradan 12'yi çıkarırsak yine 10'luk alıyorum. Burada 2 kalıyor. 10'dan 2 çıkarsa 8, 2'den 1 çıkarsa 1. Her zaman 10'luk alıp üst kısmı çizerek yapmanız sizin hata sayınızı azaltır çocuklar. 4 tane 20 TL, 3 tane 5 TL'nin toplamı kaç liradır? Şimdi 4 tane 20'yi bulalım. 20 çarpı 4. Önce birler basamağını çarpıyorum. <clears throat> 4 çarpı 0, 0 yutan elemandır. Yuttu. 4 çarpı 2, 8 TL. 80 TL özür dilerim. 3 tane 5 TL'nin toplamını bulalım. Ya 3 tane 5'i toplayın ya da çarpın benim gibi. 3 çarpı 5, 15 TL yaptı. Toplam kaç lira ettiğini bulmak için 80, 15 topluyoruz. Toplam 95 TL para yaptı. Haftada 12 TL harçlık alan Zeynep parasının 7 TL'sini harcayıp kalanını biriktiriyor. Zeynep 3 haftada kaç lira biriktirir? Şimdi Zeynep 12 lira harçlık alıyor. Bunun 7 lirasını harcıyor. Geriye kalanını ise biriktiriyor. Şimdi biz önce günlük biriktirdiği miktarı bulalım. Şimdi haftada 12 lira harçlık aldıysa 7 lirasını da harcıyorsa 12'den 7'yi çıkarırsak Zeynep 5 lira birikim yapıyor. Haftada 5 lira birikim yapıyor. 3 haftada kaç lira birikim yaptığını bulmak için 5 çarpı 3 eşittir 15 TL birikim yapıyor. Ya da lirada diyebilirsiniz. Ebru'nun 28 TL'si var. Filiz'in parası Ebru'nun parasından 6 TL fazladır. İkisinin toplam kaç lirası vardır? Şimdi Ebru'nun 22 lirası var. Filiz'in parası ise Ebru'nun parasından 6 lira fazla. Yani Filiz'in parası daha belli değil. O yüzden Filiz'in parasını bulmamız gerekiyor. Filiz'in parası Ebru'nun parasının 6 lira fazlası olduğu için 22 ile 6'yı topluyoruz. O da 28 TL kimin parası yapar? Filiz'in parası yapar. İkisinin toplam parası dediği için Filiz'in 28 lirası vardı. Ebru'nun da 22 lirası vardı. İkisini toplarsak 8 2 daha 10'un 0'ı elde var 1, 2 2 daha 4, 1 de elde 5. 50 TL. Merve 3 günde 15 TL biriktiriyor. 9 günde kaç lira biriktirir? Şimdi Merve'nin bir günde biriktirdiğini bulalım. 15 bölü 3 eşittir 5 TL. Bunu 5 TL olarak biriktiriyormuş. 9 günde biriktirdiğini sorduğu için 9 çarpı 5 45 TL birikim yapıyor. Leyla'nın 50 TL'si vardı. Parasını 10 TL'lik olarak bozdurdu. 10'ar lira 10'ar lira bozdurmuş. Kaç tane 10 lirası oldu? Yani 50'yi onarlı gruplamak istiyor çocuklar bizden. Bunu ritmik sayma olarak da yapabilirsiniz. 10, 10, 10 diye gruplama da yapabilirsiniz. 50 TL'nin içerisinde kaç tane 10 TL olduğunu bulabilmek için onar onar sayalım. 10, 20, 30, 40 ve 50. Kaç tane sayma yaptım? 1, 2, 3, 4, 5. 5 tane 10 TL. Kayra her gün kumbarasına 3 TL atıyor. 2 hafta sonunda kumbarasında kaç lira biriktirir? Her gün kumbarasına 3 lira atıyormuş. 2 hafta sürede. Şimdi bir hafta kaç gün? 7 gün. 2 haftayı soruyor bize. 7 7 daha ne yapar çocuklar? 7 çarpı 2 eşittir 14 gün 2 hafta.
Her günde 3 TL atıyor. 14 çarpı 3 dersek, önce birler basamağını çarpalım. 3 çarpı 4, 12, elde var 1. 3 çarpı 1, 3, 1 de elde 4. 42 TL biriktirmiş. Akif'in parasının yarısı 9 TL'dir. Akif parasıyla tanesi 2 lira olan şekerlerden 6 tane aldı. Akif'in kaç lirası kaldı? Biz Akif'in parasını daha tam bilmiyoruz. Sadece yarısını biliyoruz. Önce Akif'in parasının tamamını bulmamız gerekiyor. Bunu bir bütün olarak düşünün. Bir yarısı 9, diğer yarısı da 9. Akif'in 9 çarpı 2 eşittir 18 TL parası var. Buradan tanesi 2 lira olan şekerlerden 6 tane alıyor. Yani 2 lira olan şekerden 6 tane alırsa 12 TL şekere para veriyor. Elinde de 18 lirası vardı. 12 liralık harcama yaptı. 18'den 12'yi çıkarırsak 6 TL kalmış oldu. Çeyreği 5 lira olan parayı kardeşimle eşit şekilde paylaştık. Her birimize kaç lira düşmüştür? Şimdi ben bütün çizeyim. Çeyreği biliyordum. 4 parçaya bölersem çeyrek oluyordu. Bir parçası 5 liraysa paranın tamamını bulmak istiyorsak 4 çarpı 5. Neden? Çünkü 4 parça var. 20 TL. Bizim paramızın tamamı 20 lira. Kardeşimle eşit olarak paylaşacağım. Yani 20'yi 2'ye böleceğim. Yarısını alacağım. İkişer ikişer de sayabilirsiniz. Yarısı 10 lira. Ümit'in parasının yarısı 15 TL. Ümit tanesi 5 TL olan toplardan 4 tane alırsa kaç lirası kalır? Ümit'in parasının yarısı 15. Önce parasını bulmamız gerekiyor. Diğer yarısı da 15. Ümit'in parası 15 artı 15, 30 TL parası var. Şimdi tanesi 5 lira olan toplardan 4 tane alırsa diyor. 5 çarpı 4 eşittir 20 TL harcamış, top almış. 30 liradan da 20 lirayı çıkarırsak 10 TL parası kalır.
Metresi 9 lira olan kumaştan 4 metre aldık. Kumaşçıya 50 TL verdik. Geriye kaç liramız kalmıştır? Şimdi önce harcama miktarımızı bulalım. 9 TL olan 1 metresi 9 lira olandan 4 metre aldık. 4 çarpı 9. 4 çarpı 9 36 TL'lik biz harcama yaptık. 50 liramız vardı. 50 liradan da 36'yı çıkarırsak çocuklar, 0'dan 6 çıkmaz. 10'luk aldım 10. Burada 4 kaldı. 10'dan 6 çıkarsa 4. 4'ten 3 çıkarsa 1. 14 lira paramız kalmış. Paramın çeyreği 15 liradır. Tanesi 10 lira olan tokalardan kaç tane alabilirim diyor. Yine bir bütün çizelim. 4 parça olduğunu görelim. 15 ile 4'ü çarparsam paramın tamamını bulurum. 4 çarpı 5 20, elde var 2. 4 çarpı 1 4, 2 de elde 6. 60 TL paramız var. Tanesi 10 lira olan tokalardan kaç tane alabilirim diyor. Yani 6'yı 60'ı onar onar gruplandıracağız. Onar onar 60'a kadar sayarsanız 10, 20, 30, 40, 50, 60. 6 sayma yaptığım için 6 tane toka alabilirim. Azra kırtasiyeden 3 tane defter, 2 tane kalem aldı. Satıcıya ne kadar ödemelidir? Şimdi kırtasiyeden 3 defter almış. Defterin bir tanesi 10 lira. Önce 3 defterin fiyatını bulalım. 3 çarpı 10, 3 tane 10, 30 yapar. 30 TL defter için harcamış. 2 tane de kalem almış. Kalemin bir tanesi 8 lira. 2 çarpı 8 eşittir 16 TL'de kalem. Satıcıya ne kadar ödemelidir diyor. 30, 16 ile toplarsak 46 TL ödemelidir. 90 TL'si olan Elif 20 TL'ye etek, 45 TL'ye kazak aldı. Elif'in geriye kaç lirası kaldı? Şimdi önce Elif'in harcadığı miktarı bulalım. 20 liraya etek almış, 45 liraya da kazak almış. Önce harcadığı miktarı bulursak 65 TL harcamış. 90 lirası vardı elinde. 65 liraya harcadığı için elindeki miktar azalacak. Yine aynı şekilde 10'luk aldım. Burada 8 kaldı. 10'dan 5 çıkarsa 5, 8'den 6 çıkarsa 2. 25 TL parası kalmış.
2 TL'nin içinde kaç tane 50 kuruş vardır diyor. 1 liranın 1 TL'nin içerisinde 2 tane 50 kuruş var çocuklar. Yine 1 TL'nin içerisinde 2 tane 50 kuruş var. O zaman 2, 2 daha 4 tane 50 kuruş vardır. Bir ekmek 1 lira ise günde 2 ekmek tüketen bir aile 3 günde kaç lira harcar? Bir günde ekmeğin fiyatı, bir ekmeğin fiyatı 1 TL. Bir günde de 2 ekmek tüketiyorlar. Yani günlük 2 lira harcıyorlar. 3 çarpı 2 dersek 6 TL harcarlar. Annem pazardan kilosu 2 lira olan elmalardan 2 kilo, kilosu 5 lira olan muzlardan 1 kilo aldı. Kaç lira ödemesi gerekir? Pazardan kilosu 2 lira olan elmalardan 2 kilo almış anneniz. Kilosu 5 lira olan muzdan da 1 kilo almış. Şimdi önce harcadığı miktarı bulalım. 2 çarpı 2 ne yapmış? Kilosu 2 liradan 2 kilo almış. 4 TL. Kilosu 5 lira olandan da 1 kilo almış. Yine yazalım. 1 çarpı 5 eşittir 5 TL. Toplam harcadığı miktar 5 artı 4, 9 TL ödemesi gerekir. Sevgili çocuklar, paralarımız konusundaki sorularımız bu kadar. Hepinize sevgiler.